Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Knockout oynayacağız. Yanımda Yusuf Baba Pro ve Esra var. Yusuf Baba Pro'daki yan hesap. Bu arada bana Spike çıktı büyük kutudan. Şöyle şuradaki. Evet, şimdi başlayalım. Şimdi bizim yaptığımız taktik şöyle. Geliyoruz. Tam burada duruyoruz. Burada bekleyeceğiz. Onlar illa gelecek. Yakın yakın dövüşçü seçtik böyle hasar veren bayağı.
Işınlanmadan da gelebilirler yani.
Aynen. Şöyle gel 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 gel. Şuraya atayım hemen ultiyi.
Bir vurduk, bir aldım.
Bitti.
Yazıyla tam söyleyeceğiz.
Tamam, geldi geldi geldi, gelecek gelecek o. Gelsin bakalım. İnternet biraz kasıyor ama olsun.
Bende de kasıyor.
Hadi bakalım. Hadi alırsın.
Bas bastı.
Aldı, alacak. Aldı.
Aldı, tamam.
Hemen burada bekleyelim. Nereye gidiyor? Buraya gel buraya.
Ben niye gidiyorum? Farkında değilim. Burada biri var sanki. Aynen.
Bekle bekle, gelsin bakalım, gelsin.
Bak bastım, çok güzel vuracağım. Bayağı hasar veriyor. Ah! Buradan çıktı.
Tamam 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 tamam.
Evet. Geldi. Lan bu ölmüş mü?
Ölmemiş. Ben çıkmadı diyorum. Sol üstte.
Hı, öldüm ben.
Tamam, öldü de ben de öldüm. Şu saldırın saldırın saldırın. Saldırın çabuk. Eşitliği bozmamız lazım. Al. Bas ultiyi. Vur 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 vur. Tamam tamam.
Aldım aldım aldım.
Geriye geriye geriye.
Kazandık kazandık. Esra geri.
Geriye çekilin.
Geri gelmiyor bu.
Tamam tamam, kazandık.
Evet, tamam kazandık. Oh.
Oo, alamazsak var ya.
Son anda bir alamasam gidiyordu maç.
Hadi bakalım.
Tek oyunumuzun ikiniz de çıkışa bastınız.
Hadi bakalım. Böyle kupa kasabiliyoruz bayağı. Evet.
Bağlantı kesildi benden.
Bir hata oldu şu an. Hemen onu düzeltiyoruz. Evet arkadaşlar, bir sıkıntı oluştu. Şimdi onu düzelttik. Devam ediyoruz.
Geri geldik.
Hadi bakalım.
Orada senin bir inadın var değil mi?
Anne illa kırmak istiyor.
Hadi gelin. Hadi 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 hadi.
Şu an onları bekliyorum.
Bekliyoruz. Heh, geliyor nene geliyor.
Aa, tamam gelin.
Tık Mesnevi'den ders aldı.
Yani ile Edgar sorun şu anda. Barley bir şey olmaz da.
Öldüm.
Ha, ışınlandı o.
Ya ışınlandı ya.
Gel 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 gel. Allah gelme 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 gelme. Öldüm.
Öldüm.
Ya hayır ya. Hadi alın alın.
Benim yakınıma gelirlerse öldürürüm.
Yusuf dal, Yusuf dal.
Bekle.
Vur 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 vur. Al.
Oğlum bende kastı ama ne oluyor?
Tamam vur.
Oğlum çok kötü kastı.
Aa, kaç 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 tamam. İlk turu kaybettik. Büyük ihtimalle.
Net kaybettik bence.
Vur. Aynen net kaybettik burayı.
Yok kaybettik.
İlk turu kaybettik. Diğer tura bakalım.
Aynen. Gel.
Yusuf sen oraya. Sen de buraya gel. Burada. Böyle. 3 yerde duracağız.
Mesnevi'den.
Şuraya geçtim. Vur.
O kırıldı öldürdüm.
Tamam bitti bitti bitti.
Ben de öleceğim. Ben de öleceğim.
Al sana al sana al sana al sana. Nane, anan ölmedi.
Öldüm esat.
Sen öldün ama nane ölmedi ya.
Ölmedi lan da benim canım bayağı indirdi.
Al sana al sana al sana. Tamam aldık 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 alacağız. Attım şuraya ultiyi. Öldüm öleceğim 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 öleceğim.
Kaç kaç. Sen kaç ölme. Keşke bozmasa artık. Aldı.
Tamam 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 tamam.
Aldı Nani'ye. Nani'ye aldı mı aldı.
Şimdi çok zor. Burası yani çok kritik.
Kazanan kazanıyor. <laughs>
<laughs>
Aa geliyor. Lan gelmiyor.
Cık oluyorum işte ben de. Bas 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 bas.
Niye tutacağım?
Hayır ölmedi. Dikkat şuraya gel buraya gel yanıma gel yanıma gel yanıma gel.
Ölmedim ölmedim ölmedim.
O gelsin bir. O gelse ölecek.
Aa 890'da canı var alırsın herhalde değil mi?
Alamam.
Aa bak.
Alamadım alamadım. Yani ultisi var, yaklaşsam bir basacak ultiyi öleceğim zaten. Neyse Allah'tan az kupaya. -1 yedim.
Sen -1 ben -6. <laughs>
<laughs> Ya.
Ama 2-3 maç kazandık bayağı. Yani biz videoda
Ya Amber ne ya? Amber şunu ateş etti zaten, yarısını götürüyor buranın.
biz videodan önce de oynadık zaten biraz.
Tamam gelsin.
Gel.
Vur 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 vur.
Crow burada bu arada
Bitti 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 bitti.
bizim taktiğimize göre Crow şu an çok kötü. Yani bizim için iyi, onun için kötü. Ama Amber biraz kötü oldu.
Aynen Amber biraz fazla vuruyor.
Aa oynamadı.
Tamam.
AFK kaldı.
Galiba. Dondu büyük ihtimalle. Şuraya geçer misin?
Neyse. Bi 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 bi. Gel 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 gel. Şuraya attım ultiyi.
Orada 4 gündür video gelmemesinin sebebi video fikri bulamıyorduk. Baktık bunu oynuyoruz, böyle şey yapıyoruz, taktik yapıyoruz. Kupa kazandık, biz de size gösterelim dedik. Kupa kasın diye.
Ya bunun dar boğazlı yapıyorsunuz. Hop. Ben dalıyorum. Tek tek başına kalmış. Attım, tamam, bitti.
Aa, tek bir şey kalmış. Ben kazandım.
Tamamdır. Ve de atladık. Hadi bakalım.
Ben 4 maç kazandım mı? 1000 jeton verecek. Şeyden dolayı 15 maç kazandım, 11 maç kazandım. Knockout'ta.
Hadi bakalım.
Elimiz ışınlanıp yanımıza gelirse çok iyi.
Şu an kaç kere kazandık?
Bilmiyorum ki. Videoda
4 maç yaptık. 3 kere kazandık galiba.
bilmiyorum ben. Ben saymadım.
Aynen. Yani galiba 24 kupa kazandık şu an. Bakalım. Hadi bakalım.
Işınlanmıyorlar be.
Onlar da aynı taktiği yapabiliyor olabilirler. Bazı yerlerde biliniyor.
Bu arada taktiği ben de Lesak buldu yani Tomar 753. Biz eşit.
Eşit, bir dakika. Ama onlar da biliyor bu taktiği kesin.
Bunlar da var bence. Berabere bitecek. Aa, merak ettim ama knockout'ta berabere bitince ne oluyor? Hiç olmadı yani.
Aynen.
En azından onu da görmüş olursunuz. Bir de yenilgi oluyormuş bize. Çık.
Yok artık, daha neler. Aa! Aa, yukarıya bakın.
Aa, çok garipmiş.
Bir dakika. Üçüncü de böyle olursa.
Tur bitti.
Üçüncü de üç tane böyle olursa ne olacak? Merak ettim.
İnşallah olur. <laughs> Spike'a bak nasıl duruyor. Ben de böyle. Bu.
Hadi bakalım.
Tablet. Acaba ne olacak? Beraber biterse dışarı olursa ne olacak ben? Şimdi biz kazanırız bir onlar kazanır.
Aa, geliyor, dur dur dur. Ay saldırmayın saldırmayın. Ya Yusuf ya.
Aa. Oha lan.
Nasıl lan? He, biz hiç hasar vermedik ya, o yüzden.
Yo, benim emzim değmedi mi? Aa.
Koş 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 koş.
Lan.
Bas.
Oğlum 290 canı kaldı ya.
Ya Yusuf, vurmayacaktım var ya oraya.
Şimdiki turu kazanırsa ne olacak acaba?
Bilmiyorum.
Ben de.
Aa, berabere bitecek mi? Berabere bitebilir. Bak sakın vurmayın sakın.
Onlar gelmez ama.
Tamam. Merak ediyorum ne olacak?
Son 20 saniye kadar bekleyelim, bence gelmezlerse dalalım.
Aynen.
Değil mi?
Ya ne vuruyorsun?
Ha geliyor. Geliyor. Aa, bence dalalım.
Allahu Ekber. Kaç.
Aa, biz öndeyiz herhalde şu an ışıklı bozma hasarını.
Şu an Rico ölmüş. Ya.
Aldım Edgar'ı.
Tamam oradan da sen. Bu. Öldü. Öldü.
Öldü. Ne olacak şimdi?
Aa.
Berabere.
Ekim. Ya Edgar. Demek ki böyle oluyormuş.
Evet, size de knockout'ta beraber nasıl bitiyor onu da göstermiş olduk.
Ben kazandık sandım ya.
Wow, az önce ilkinde kaybettik ya.
Aa.
Burada benim birinci haksım yokmuş. Yani hesap olduğu için ilk haksım yokmuş.
Hadi bakalım. Şunu da kıracağım. Aa, geliyorlar.
Ben internet çok iyi.
Ben de.
Ha geliyor.
Gelmiyor, gelmiyor. Heh, tamam düzeldi benim.
Tak. Benimki düzelmedi.
Demez olayım.
Ben ne yaptım şu an?
Arkadaşlar bir sıkıntı oluştu galiba yine ya. Arkadaşlar bir daha öyle bir şey olursa var ya.
Aa, ben hiçbir şey yapamıyorum.
Allah sana yeter be. Bekleye bekleye bir hayli olduk. Bu ilk tur gitti.
Oha. Çok kaybettik.
Aa,
Gelmeyeceğiz.
8 saniye yani. 5 saniye nasıl alacak o kadar?
Öldü zaten. <laughs>
Ben olsam bırakırdım zaten, öldürürdüm kendimi.
İntihar ediyorum.
Dur geliyor mu?
Gelecek. Gelecek, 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 gelecek.
Gel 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 gel.
Lan ben nasıl aldım?
Oh! Dynamike ne yaptı lan?
Aldım Dynamite'ı.
Dynamike ne oldu?
Ay suyu aldım ben. Lan ne oluyor satıyor?
Oh kaçtı.
Öldüm. Oğlum beni çok şey yaptılar. Kaybettik.
Vardı, ben bir şey gördüm sanki.
Ne gördü?
Haritada. Hemen girelim.
Ben verdim. Görevler bakıyor.
Hı.
8 kupa. Ben de daha yeni merak ettim. Oo. Bu arada arkadaşlar Ramazan, yarınki Ramazan bayramımız kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Geldi. Geldi. Lan canını indirdim, ışınlandı yanlışlıkla.
Yeter la, neredesin?
Allah karlı alacağım. Bir dakika karlı alacağım. Karlı lan karlı.
Yusuf.
Karlı.
Geliyorum. Allah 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 Allah.
Karlının canı 200'e falan indi ya. Ne çoğaldı.
Allahu Ekber. Öldüm. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Aa.
Ölmeyeceksin, ölmeyeceksin. Yok ölmeyeceğim.
Attı. Aa.
Yok ölmeyeceğim.
Ya nasıl öldürüyor ya?
Ondan belli canını da çok indi.
Vur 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 vur. Tamam. Bas ultiyi. Hadi.
Oh oldu.
Oo adam be, işte bu be.
Adam derken.
Üçünü de aldı. Üçünü de aldı. Zaten birisinin canı yok. Yani yok denecek kadar azdı.
Gel kardeşim.
Geldi. Vur. Tamam. O bas ultiyi.
Bastım ultiyi.
Tam ışınlanıyoruz, ışınlanıyoruz hadi.
Siz ışınlanın, ben savunmada kalayım. Ne olur ne olmaz. Şimdi üçümüz bir anda ölürüz. Ha kar burada.
Akar aynen. Al sana. Ah, Spike'ın canı çok az ya.
Aynen o kötü.
İki.
Işınlandı mı?
Tam. Işınlansın. El Primo hadi.
Allah'ım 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 Allah'ım.
Tamam, ben buraya geçeceğim.
Allah'ım. Lan yine ışınlandı. Allah'ım delirtecek beni ya bu.
Allah.
Bekle ha.
İşte bu, işte bu, işte bu. Aldım, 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 aldım.
İyi tamam. Bu kadar heyecanlanmaya gerek yoktu. Bak.
Ama sinir oldum çünkü ya. İkide bir kaçıyor. Bu ne ya?
Çok iyi kupa kasılıyor ya böyle.
Aynen, bayağı kupa kastı. Ana 14.120'lerde bir şeydim lan. 100 kupa kastım yanlış yaklaşık.
Abartma. Biz çünkü videodan önce de oynadık ya. Denemek için.
Ha.
Bakalım doğru düzgün kasılıyormuş diye, doğru düzgün bir şey göstereyim diye.
Bir o zaman
Videodan önce denedik. O yüzden olmuştur o.
gelsin bakalım. Gelsinler. Aa, Dynamike Colt. Al sana, al sana, al sana. Şu bir. Attım ultiyi.
Aldım o.
Colt'u aldım. Aldım Colt'u, tamam.
Gale aldım. Gale aldım. Tamam çok iyi.
Çok kolaydı. İlk tur çok kolay.
Tamam. İlk tur kolaydı. İlk tur zor değildi.
Hadi.
Ben ışınlanıyor sandım ya.
Geliyor, geliyor, geliyor. Gel, gel, gel. Anam.
Hızlı aldım yöntemini kullan. Oğlum ben ölmeyeyim şimdi, sen öldün ya.
Hayır. Ya Dynamike kaldı beni ya. Geri çekil. Geri çekil. Vur. El Primo.
Oğlum canları çok az.
Tamam. Sen geri gel, geri gel. Canın da olsun. Tamam. Dal, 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 dal.
Ben tek miyim?
Dal, dal. Dal, dal. Mecbursun.
Oğlum canım biraz çoğalsaydı.
Aldım.
Tamam, geri geri çek.
Oğlum ya ama ne yapayım, canım çok az.
Aynen. Bir...
Sen de oradan dal dal diye gaz veriyorsun.
Aa. Vur vur bas.
Al lan al lan. Hayır geri kaç. Geri kaç.
Kaç kaç. Tamam.
Ben kaçtım. Benim canım çok azdı.
Geri gel geri gel. Ulti atma ulti atma ulti atma. Tamam. Dal dal. Vur. Atamam.
Ay.
Ya ulti attım ya, kötü oldu şimdi. Ulti lazım olabilirdi şu an.
Ulti böyle attım. Direkt beni geri itti.
Heh, tamam tamam tamam.
Tam onun ultisi de boşa gitti. Vuruşları da boşa gidiyor.
Ya ultin hala da olmadı mı? Vur tamam. Geri. Vur. Vur vur bas.
Nasıl bir yakınlık oğlum bu? Nasıl bir yakınlık bu?
Ya 1,5 saniye kaldı.
Oğlum çok iyi değil miydi?
Son 2 saniye kala aldı.
Arkadaşlar bu yaptığım hareketin altına bir like, bir abone yaparsınız artık.
Aynen.
At.
Ağzım açık kaldı benim.
<laughs>
Var ya kaybettik sandım.
Oğlum orada 400 canla nasıl kaçtım ben? <laughs> Orada 400 can. Artık bunun altına bir like, bir abone bekliyoruz.
Aynen. Ben bile beklemiyorum.
Çok iyiydi yani. Çok iyiydi. Sen olsan salar mıydın maçı?
Evet. <laughs> Benim hayatım maçı salmakla geçiyor zaten.
Onu bilmeyen yok canım.
Bekle gelsin, yaklaşsın o. Şunu ben yok edeyim. Tamam. Hadi kaç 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 kaç.
Ay. Kaç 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 kaç.
Frank.
Ultici.
Oy.
Öldürdüm onu ben de. Bir tane vursanız aslında eşit bakalım.
Allahu Ekber.
Burası biraz vur.
Run.
Tamam.
Aa.
Tamam yenildik, ilk turu yenildik. Bitti.
Yine öyle bir şey oluyormuş bir de.
Saldı. Bak yine saldı.
Aynen.
<laughs>
Bu da benden. Bu da benden birisi.
Yani biz eski proluz kardeşim.
Ya bir git.
Arkadaşlar bu arada herkesten Brawl Stars'a ne zaman başladığını bekliyoruz.
Geliyor kaç. Ah.
Aşağıda yorumları yazın.
Ah.
Sen ne zaman başladın mesela? Ben 2018'de başladım.
Ben de 2019-2020 civarı.
Aynen. Hatırlıyorum. <laughs> Ama yine de sordum yani.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın.
El Primo.